Güzel oldu ya, bir açıldı atlar. Hadi gelin. <laughs> Köpekler ovayı artık tanıdığından sürü nasıl korktu. Şşt, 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 şşt. Kız. Şşt. Ne var? Ne oldu? Şşt. Hoş. Nasıl? Nasıl cesaret alıyorlar sahiplerinden? Ne oldu? Ne avlayıp duruyorsun? Gel. <laughs> Şşt. Hayır. Git. Hoş. Hadi gidelim ova. Yetişemezler. Evet. Ata şey e, ayı kovalarsa attan hızlı koşar falan diyorlar arkadaşlar. Bence öyle bir şey yok, inanmayın. Yani ata ata bir o yani bizi bir ayı kovalasa ovayla yani imkansız gibi bir şey bana yetişmesi, bize yetişmesi. Ovayla benimle alakası yok mu? Bir atı yakalayamaz yani bence ayı. Ormanda belki yakalar. Ona göre tabii dizayn edilmiş hayvan. Fıtrat öyle. Ama şöyle şöyle bir düzgün düzlükte imkansız yetişmesi. Yok, yetişkin bir ayı atı geçermişmişmiş. Allah Allah. Böyle de konuşuyorum, bir ayı saldırısına uğruyormuşuz. Allah korusun. Artık yetişiyor mu yetişmiyor mu görürüz. Değil mi kız? Evet, bir çitme salladı. Çünkü karnına bir tekme vurdum ovanın. Hızlansın diye. Birazcık bir canlansın diye. Nasıl terledi? Nasıl terledi? Terledi diyorum at. Evet, şu anda yumuşacık samradan, tezekten bir yoldayız. <clears throat> Kaynak yapıyorum ben de şöyle oturarak göstereyim. <laughs> Güneş tabi atı da doğru yansıtmıyor, beni de. Yoksa ben bu gölgedeki gibi değilim. Böyle iki buçuk metre boyunda. Haydi ova.
Şimdi daha iyi fark ediliyor. Bir de bir elimle tutuyorum ovayı. Daha konforlu. Bir kız tuvaletini yapıyor. Ondan bir yavaşladık. Giderken yapacak arkadaşlar. Durmayacak. Dursa daha iyi olur ama sonrasında hırslanıyor. Sürüden ayrılan bir at. Yani kaçırsa durduramazsınız bir yüz iki yüz metre. Deliriyor bazen. Yetişeceğim diye. İşte ne yapıyoruz? Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Testere dediğimiz yöntem. O zaman hiçbir şekilde hiçbir yere gidemez. Kafası karışacaktır. Değil mi kız? Kaldır kafanı. Biz sağdan gidelim. Düşme sakın. Ters ayak. İşte ovanın bu ters ayak sorunsalı var. Sağ yana geçiyor aniden. Sol yan giderken. İşte. Evet. Bu yol yarış güzergahı olduğu ne kadar belli. Çukura bakın. Ne kadar tehlikeli bir çukur. Dümdüz. Burası eskiden uçak pistiymiş. Zehir motor, şey zehir uçağı mı diyorlar. Hayır. Bir tane daha çukur vardı. İlaç, ilaç uçağı yani. Planör. Onların havaalanı, pisti. Burak abi sol yana. Selektör. Şşş. Geçtik kızım, sakin ol. Ha.
Arkadan selektör yapıyor Burak abi bana. Şşt. Tamam kızım. Bitti yol. Güzel. Tamam. Kenter gidiyoruz. Yani yavaş yavaş. Nasıl terledi? Su gibi oldu. Ne oldu? Orada bir sıkıntı yaşadık. Ne oldu Burak abi? Sıkıntı var mı? Hadi kızım. Biz de kapalı dört nal gidiyoruz. Su gibi terledi. Bunu iyice bir kurutmak lazım. Hele böyle soğuk havalarda. Şu anda tabii sıcak olduğu için sorun yok. Su gibi ter oldu ya.
Kaldı ya. Hiç yaptım. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Kur, kuruturuz güzelce ya. Zaten güneşli hava Burak abi. Yazın da böyle terliyordu. Su gibi ter oldum.
Ben de polar yaptık mı?
Aynen öyle. Bir de içimde bir tane daha polar var.
Tamam. Çok yavaş.
Ne oldu?
Hep bu tarafa gidiyoruz ya. Şöyle gidelim bakalım.
Ha olur olur. Ben ondan sol tarafa baktım durdum. Oraya mı dönelim diye. Elma ağaçlarının oraya doğru gidebiliriz. Zaten şu yolun ilerisi kötü. Böyle güzel yol yok. O seksen kilometre koşan bir tane çocuk vardı. Buralarda falan hiç durmadı. dört nal full. dört nala gidip dört nala geliyor.
Orada at elini alıyor.
Ama belli bir tempoda gidiyordu Burak abi sürekli. Böyle son sürat değil ki, salmıyor yani.
Daha zaten biter ki oğlum artık. Yani böyle tempoda yap, yarış koş bakalım. Artık ikinci bir başına gidiyor. Çok hızlı, çok hızlı yani. kırk kilometreyi gördük herhalde.
Kaçı?
Ortalama, kilometre ortalama diyorum. Maksimum kırkı gördük herhalde.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Ben tutuyorum onu. Tutmasam daha uçacak. Manyak.
Ya ben de çukur mukur denk gelir diye ben de korktum ya. Şey yaptım biraz, tuttum. Ben şeydeyim diye herhalde. Anamanda biniyorum ya. Ondan herhalde şey boyunu aşağıda geliyor bana. Sanki dümdüz uzatıyormuş gibi.
Uzatacak tabii zaten oğlum. Dört tane koşarken uzuyor.
Uzuyor değil mi?
Uzuyor. O yüzden tutmuyorum ki. Ne? Ne ki böyle çıkartıp koymak değil.
Ya kaç gündür hoplayıp zıplıyor. İyi oldu, enerjisini attı şimdi. Koyun. Koyun gibi olmuştu şimdi.
Sanki.
<clears throat> Şşt. Tökezledi. Nasıl köpürdü? Bakın. Ayran gibi oldu. Şöyle. Kamerayı çekeyim iyice. Yani kış gününde bu kadar böyle terletmek çok zararlı da. Bugün hem hava çok güneşli hem de çok rüzgar var. Şey, çok güneş var. Rüzgar var diyorum.
Ya dün ders vermişsin ya Burak abi. Paça, paça terlemiş su gibi. Dün değil miydi ben geldiğim? Dünden önce miydi? Ha dün. Bir de Poyraz vardı dün. Sen gittikten sonra. Çocuk da şey yaptı hemen. Durdu adeta adeta yaparken, soğuturken. Ben de dedim böyle böyle çarpar. Biraz daha yürüttü artık. Dün dehşet Poyraz vardı. Evet, elma bahçemize gelmiş bulunmaktayız. Ot değil, elmaya. Heh. Dur bir kız bir ot yiyeceğim diye uğraşıyor. Heh. Ye elmalardan. Heh. Elma ye. Elma yemiyor, ot yiyor. Maşallah elmalara bak. Tamam, tamam Burak abi. İniyoruz atımızdan. Gel kız gel. Elmanın tadına bir bak. Kıpkırmızı. Doydun mu yoksa elmaya? Hı. Tadına bir baktı, şimdi bırakmaz elmanın peşini. Evet, ne kadar terlemiş. Görüyoruz. Bir de utanmadan ellerini yapıyor. Yemek yerken. <laughs> Aferin kızıma. Evet. Şu anda konfor arttı ovanın. Tuvaletini yaptığı için, sıkıştırmadığı için kendine. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Orada güneşi salmış Burak abi kendi başına. Şu elmaların güzelliğine bakar mısınız ya? Ziyan oluyor şunlar. Al. Al kızım. Yere düşenlerden ama sadece. Ağaç, elin ağacına dokunmayacağız. Eldivenimin haline bakın. Daha yeni yıkamıştım. O zaman ovanın şeyine sileceğim. Eğer altlığına. Evet. Gördünüz mü ne kadar terledi? Uzun zamandan sonra. Tabii bu kadar salarsak terlemesi normal. Aksın. Al. Şu elmanın güzelliğine, bunu ben yiyeceğim. Arkadaşlar normalde hayatta almıyorum ağaçtan ama düşenlerden yiyebil yiyorum. Çünkü çürüyecek. Helal olmaz yoksa, değil mi kız? Sen de ağaca çullanacağına yerdekilerden ye. Şunun güzelliğine bakın. Sanki şey gibi. Amasya elması.
Şurada bir sarılık var. Onun dışında kıpkırmızı. Hmm. Ovanın yediği kadar varmış. Değil mi kız? Elini ağacını elleme. Hı hı. Vermem. Oo. Ova tuvaletini yaptı, bir de gitti büyük tuvaletini yaptı. Gidelim buradan. Borcumuzu ödedik. Samru olarak. Elmalar nasıl? Nar gibi değil mi?
Yesene sen de.
Yedim bir tane.
O tam bak beyaz şey.
Ham tabii ya. Yarıştan bu yana doğru düzgün binemedim ki. Düzen tutturamadık. Dur bir kız. <clears throat>
Otlasın otlasın.
Video çekiyorum da bir yandan. Bu deli niye kendi kendine konuşuyor diye düşünme. Baksana ta çantadan tesisat çektim.
Hmm.
Mikrofon tesisatı. <laughs>
Haşırdamıyor mu o?
İşte aşırıda mı yaşıyorsun geldi ya.
Hmm.
Ne oldu sen ye.
Ah.
Ben buraya buna üç dört tane elma getirdim bugün verdim. Doydu elmaya iyice. Ağza bak.
Yağ aldı mı yağ?
Zeytinyağı mı?
Ya işte.
Ne ha alacağım ya bugün yarın.
Gücün hangisine yetiyorsa. Artık gücün yetiyorsa diyorum. Bir dünya para olmuş yağlar ama.
Aynen öyle. Zeytinyağıyla şimdi ayçiçek yağı da yarışıyor yani.
Mısır yağı da olabilir.
Mısır yağı.
Tamam yeter, çok elma yemeyin. Onu da aldım. O burayı biliyor. Hemen geldim elma yiyor.
<laughs>